Arkadaşlar merhaba. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Gebze'de kaliteli muhabbet kuşu üretimi tanıtım videosu olacak arkadaşlar. Yerimiz Gebze'dedir. Kaliteli kuş sahiplenmek isteyenler varsa bana Instagram adresinden, Facebook adresinden ulaşabilirler. Videonun açıklama kısmında iletişim bilgilerim olacak. Şöyle opal takımımız var. Yavrusundan isteyen varsa sahiplendirebiliriz. Mavi opal. Şöyle yeşil opalimiz var. Vasıflı, kaliteli yarışma kuşlarıdır arkadaşlar. Yavrusundan sahiplenmek isteyenler varsa bana ulaşabilirler. Şöyle Show Jumbo takımımız. Japones takımımız var. Beyaz Japones takımımızdan sahiplenmek isteyenler varsa bana ulaşabilir. Show Jumbo takımımız, dişisi de geldi. Yavrusundan sahiplenmek isteyenler varsa ulaşabilir. Anaç sahiplendirebiliyoruz. <clears throat> Tepeli mantolu dişimiz, Jumbo tepeli erkeğimiz, Bursa birincisi. Onun videosunu da sağ üstten izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yavrusundan sahiplenmek isteyenler varsa bana ulaşabilirler. Mutasyon Japones takımımız. Erkeğimiz orada. Dişimiz de burada. Mutasyon takım. Aşağıya geçiyoruz. Mavi Japones takım. Gördüğünüz gibi. Şöyle Show Jumbo erkeğimiz vasıflı. Şovun bir üst modeli diyelim arkadaşlar. Dişimiz de iri. Çok güzel bir dişi. Yavrusundan isteyen varsa göstereceğim. Şöyle yavrusu var. Yavruları en son göstereceğim. Mutasyon tepeli erkeğimiz, tepeli mantolu bir de dişimiz. Yavrusundan isteyen varsa sahiplenebilirler arkadaşlar.
Şöyle mavi, beyaz parçalı Japones takımımız. Yavrusundan isteyen varsa sahiplenebiliriz. Kaliteli jumbo boydur arkadaşlar. Şöyle bir takım tepeli takımımız, yavrusundan isteyen varsa verebiliriz. Rainbow takım, yavru rainbow isteyen varsa her türlü sahiplendirebiliriz. Tepeli mantolu sarı jumbo tepeli, az önceki tepelinin kardeşi. Arkadaşlar yavrusundan isteyen varsa her zaman sahiplendirebiliriz. Son olarak da mavi japones, siyah beyaz anne japones yavrular siyah beyaz sahiplenmek isteyenler varsa bana Facebook adresinden, Instagram'dan ulaşabilirler. Gebze'de yerimiz. Gelelim yavrularımıza. Şöyle az önceki tepelinin yavrusu japones Rainbow yavrularımız mevcuttur. Sahiplenmek isteyenler varsa şöyle şovlarımız var. Kuşlarımız kalite. 3 tane erkek. Arkadaşlar ucuza kuş vermiyorum. Ölücüler, yiyiciler lütfen yazmasın, aramasın. Adam 30 liraya Japones istiyor. Küfür ediyor resmen. Öyle söyleyeyim. Kuşlarımın fiyatı tepeliler 200 liradan başlıyor. Tek kanatlar, Japones tek kanat 150 liradan başlar. Yani ucuz kuşumuz 150 liradan ucuz kuşumuz başlıyor arkadaşlar. O da elimde kalırsa, varsa ucuza 150 liraya veriyorum. Yoksa vermiyorum. Onu da buradan bilgisini vereyim arkadaşlar. Ölücüler lütfen yazmasın. Yani kuşlarımızın emeği, kalitesi çok iyidir. Alan pişman olmaz arkadaşlar. O yüzden ölü ölü fiyatlar vermeyin.
Yerimiz Gebze'dedir. İstanbul Anadolu yakasından, Avrupa yakasından, Kocaeli bölgesinden gelip elden teslim alabilirsiniz. Eğer il dışındaysanız otobüsümüzün ulaştığı her yere gönderim sağlıyorum arkadaşlar. Onun da buradan bilgisini vereyim. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kanalımda birçok videom vardır ve birçok da bilgi videosu atacağım. İstediğiniz, öğrenmek istediğiniz bilgiler varsa bana söyleyin. Onun da bir videosunu çeker sizlere paylaşırım arkadaşlar.
Babacığım.
Yavrularımız arkadaşlar. İstediğiniz yavru, istediğiniz takımdan yavru varsa kalitesine göre elimizde mevcut. Verebilirim, sağlayabilirim arkadaşlar. Ne istediğinize bağlı. İşte atıyorum japones istiyorsunuz, kaliteli. Kaliteli japones yavrularımız vardır, mevcuttur. Alan pişman olmaz arkadaşlar. Kuşlarımız garantilidir. Yavru alma, öldürmeme, bakmama gibi bir sıkıntısı olursa kuşları geri alıyoruz, değiştiriyoruz. Onu da buradan söyleyeyim. Kesinlikle arkadaşlar öyle bir şey söz konusu değildir. Erkeğini dövmez, erkek dişiyi dövmez. Bu tarz sorunlarla karşılaşmazsınız arkadaşlar. Onu da buradan söyleyeyim. Güzel yavru üretim alırsınız. Konuşturmak için de yavrularımızdan konuşturabilirsiniz. Yarışma kuşu arkadaşlar. Üst seviye kalite kuşlarıdır. İsteyenler dediğim gibi Instagram adresinden, Facebook adresinden bana ulaşabilirler. Ben sosyal medya kullanmıyorum diyorsanız videoya yorum olarak yazın. Telefon numaranızı yazın. Ben sizi arayayım arkadaşlar. Yani kuş sahiplenmek istiyorsanız, bilgi istiyorsanız dediğim gibi bu videoya ya da videolarıma ben şu kuştan sahiplenmek istiyorum abi. Sosyal medya kullanmıyorum. Telefon numaramdan bana ulaşır mısın diye numaranızı bırakın. Ben sizi ararım. Onu da buradan söyleyeyim.
Her çeşit kuşlar mevcuttur arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Böyle bir tanıtım videosu çekmek istedim. Gebze muhabbet kuşu üretimi. Kaliteli yerli kuş yoktur. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. İlerleyen sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.